Bir anlığına uzay boşluğunda olduğunu hayal et. Elinde bir taş var ve sen bütün gücünle kolunu savurup onu fırlatıyorsun. Taş önce hızla uzaklaşıyor. Sonra yavaşlamaya başlıyor ve sonunda sanki görünmez bir duvara çarpmış gibi duruyor. Dur bir dakika. Bu Newton'un mezarında ters dönmesine neden olabilir. Çünkü şimdiye kadarki öğrendiklerimiz bize Newton'un birinci yasasının hareket eden bir cisim üzerine bir kuvvet etki etmedikçe hareketine devam eder demiyor muydu? E bildiğimiz kadarıyla uzayda da sürtünme yok zaten. O zaman bu taş neden yavaşlıyor? Bütün bu enerji nereye kayboluyor? İşte bu basit gibi görünen soru yirminci yüzyılın en büyük dehalarından Einstein'ı bile yıllarca zorladı. Çünkü cevabı Newton'un klasik yasalarında ya da o meşhur E eşittir mc kare denkleminde değil, başka bir yerde gizliydi. Ve o cevabı tarihin en büyük matematiksel zihinlerinden biri olan Emmy Noether verdi. Bu hikaye sadece bir taşın uzayda durmasıyla ilgili değil. Bu, evrenin nasıl çalıştığını anlamaya çalışan insanın evrenin derinliklerinden gelen gizemli bir cevapla karşılaşmasının hikayesi. bin dokuz yüzlerin başında Einstein, genel görelilik teorisini geliştirirken büyük bir sorunla karşılaştı. Enerjinin korunumu. Klasik fizikte enerji her zaman korunur. Ama Einstein'ın uzay zamanı büküp eğdiği yeni evren modelinde işler karışıyordu. Enerji nereye gidiyor sorusuna verdiği cevaplar matematiksel olarak yetersiz kalıyordu. Cevapları genel göreliliğin temel ilkelerinden biri olan genel kovarlığa uymuyordu. Öyle ki ortaya koyduğu enerji denklemi fizikçiler arasında pseudo yani sahte enerji denklemi olarak bile anıldı. Ve işte tam bu noktada devreye Emmy Noether girdi. Emmy Noether'in adını daha önce hiç duymamış olabilirsin. Ama o bilimin yönünü değiştiren bir dahiydi. Düşünsene, bin dokuz yüzlerin başında Almanya'da kadınların üniversiteye alınmadığı bir dönemde özel izinle erkek sınıflarına katılıp matematikle ilgileniyordu. Tüm zorluklara rağmen yılmadan çalışıyordu. Çünkü onun kafasında evrenin işleyişine dair büyük sorular vardı. Ve o soruları çözerken tarihe geçen bir şey fark etti. Simetriler. Noether'e göre evrenin bazı temel simetrileri varsa bu simetriler bir şeyin korunmasını sağlar. Örneğin uzayda bir cisim hangi yöne hareket ederse etsin aynı sonucu alıyorsan momentum korunur. Veya zaman ilerledikçe sistem aynı kalıyorsa enerji korunur. Ya da bir sistem döndürdüğünde değişmiyorsa açısal momentum korunur. Ve bu inanılmaz güçlü fikir bugün bildiğimiz bütün fizik kurallarının temelini oluşturdu. Zaten bu fikre de onun adı verildi. Noether teoremi. Ama şimdi asıl olaya geliyoruz. Peki ya evren sabit değilse? Ki zaten değil. Evren genişliyor. Hem de sadece genişlemiyor, hızlanarak genişliyor. Bu da zamanla ilgili olan o güzelim simetriyi bozuyor. Ve Noether'in bize söylediği şey şu.
Eğer simetri bozulursa o simetriye bağlı olan korunum yasası da geçerliliğini yitirir. İşte bu yüzden uzayda fırlattığın taş yavaşlıyor. Ama bir kuvvet etkisiyle değil. Şimdi burayı iyi dinle. Çok zekiymişim gibi anlatacağım ama inan sen de anlayacaksın. Evrenin genişlemesiyle taşın hareketinin anlamı uzaya yayılıyor. Sanki enerjisi bir yerlere karışıyor. Taş aslında hala hareket ediyor. Ama bu hareketin artık enerji olarak ölçülebilir bir karşılığı kalmıyor. Yani enerji kaybolmuyor ama klasik anlamda da korunmuyor. Bu öylesine devrim niteliğinde bir kavrayıştı ki yalnızca Einstein'ın açmazını çözmekle kalmadı. Bugün parçacık fiziğinden kara deliğe, elektromanyetik etkileşimlerden kuantum alan teorilerine kadar her şeyin temelinde Noether'in simetri fikri yatıyor. Bir elektronun neden yükünü kaybetmediğinden tut, Higgs bozonunun neden kütle kazandırdığına kadar her şey bu teoremin etkisi altında. Ve şimdi düşün, bunu keşfeden kişi Naziler yüzünden Almanya'dan kaçmak zorunda kalan bir kadındı. A B D'de küçük bir kadın kolejinde öğretim üyeliği yaptı. Hayatının son yıllarında bile evinde ders vermeye devam etti. Einstein bile onun için şöyle demişti: Kadınların yüksek eğitimine başlandığından beri ortaya çıkan en önemli, yaratıcı matematiksel deha. Anlayacağınız aslında Newton haksız sayılmaz. Evet, enerji korunuyor ama sadece belli koşullarda. Günlük hayatta evrenin genişlemesini hissetmiyoruz. Arabamız fren yapmazsa durmaz. Bir topu fırlatırsak uçar. Çünkü zaman simetrisi yerel olarak hala geçerli. Ama milyarlarca yıl ölçeğinde işte orada işler değişiyor. Enerji adeta uzayın kumaşına karışıyor. Bu yüzden uzaya bir taş fırlattığında duruyor gibi görünüyor. Ama o taş aslında bize evrenin ne kadar garip ve muazzam olduğunu fısıldıyor. Ve Emmy Noether teoremi o fısıltının anlamını çözmemize yardımcı oluyor.